Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, eminim şunları gördüğünüz zaman dediniz ki hayırdır Makbuş abla bunlar ne? Şimdi arkadaşlar, öncelikle böyle bir şey yaptığım için öncelikle gerçekten zul duyuyorum. Ama ve lakin e, bunu yapma ihtiyacı hissettim. E, hatta dün bu yüzden de video dahi çekmek gelmedi içimden. Çünkü o kadar sıkıldım ve yoruldum ki yani benim e, neredeyse e, üç yüz dört yüz bir video sayım var herhalde. Tam e, hatırlamıyorum ama videolarıma bakmadım da çekime girmeden önce. Şimdi arkadaşlar ilk başlarda sıkıntı yoktu da son zamanlarda özellikle işte Makbuş abla başka desten yok mu? İşte sıkıldık artık bilmem ne. Yani ben e, bu abuk sabuk e, yorumlardan o kadar artık sinirlenmeye başladım ki arkadaşlar bakın. Şimdi bunların hepsi tarot destesi görüyorsunuz. Şöyle bir kutu. Şöyle bir kutu daha. Bunların hepsinin içleri de doludur ve bunun kadar yüzlerce de şurada bir dolabım var. Dağıttıklarım da cabası. Dağıttıklarım da çok iyi biliyor nerelere neler verdiğimi. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu kadar kart. Ben bunların hepsini zaten Instagram'da günlük postlar yapıyorum, günlük yorumlar yapıyorum. Benim YouTube'a girme amacım, benim YouTube'da kendimi sizlere anlatmam ve sizlerle bu paylaşımları yapmamdaki en büyük etken şu kartlar arkadaşlar. Bana ait bu özel kartlar. Buradaki kartların hepsini toplayın. Şu kart destesi kadar etmez. Bakın ben yıllardır bu işi yapıyorum. Yıllardır bu destelerin hepsine de bakıyorum. Ama ve lakin şu bıdıcık desteyle ben sizlere bir yıldan fazladır yayın yapıyorum arkadaşlar. Ve bu işin bir tek test desteyle bile, bir tek tarot destesiyle bile yapılabileceğini fazlasıyla sanırım ispat ettim size. Şimdi ben size bu kartların hepsini buraya yığayım tek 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 tek, ondan alayım, ondan alayım, ondan alayım. Enerjilerini birbirine karıştırayım, açılım yapayım. Yaparım. Çok istiyorsanız onu da yaparım. Ama benim derdim bu değil arkadaşlar. Benim YouTube'a girme sebebim bu. Çok rica ediyorum. Böyle bir şey yaptığımdan kendimden bile zul duyuyorum. Yani çok rahatsızım şu anda şu, şu konuşmayı yapmaktan bile. Ha bunu kesip gene yorum şuradan başlıyor diyenler olacak biliyorum da.
Ama çok rica ediyorum, lütfen bu kısmı dinleyin. Çünkü ben artık gerçekten sinirlenmeye başladım ve üzülmeye başladım. Ve bu yüzden video çekesim gelmiyor ama ve lakin beni gerçekten gönülden, kalpten seven, destekleyen kişiler için şu an buradayım. Çok samimi söylüyorum bunu da. Gerçekten beni bekleyen, benim açılımlarımı merak eden, benim özel melek kartlarımla bütünleşmiş izleyicilerim için buradayım. Beni sevenlerim için buradayım. İnanın şu desteleri hani artık sıkıldık, artık şu desteni değiştir, farklı bir şey söyle diyenler için ben burada değilim arkadaşlar. Ve böyle düşünen ve böyle böyle bin tane değişik değişik desteden medet umanları lütfen başka kanallara gitsinler. Çok rica ediyorum. Ben gerçekten inanılmaz derecede üzgünüm ve inanılmaz derecede sinirliyim. Ben dünden beri şunu yapıp yapmamak arasında çok gittim geldim. Ama ve lakin başka türlü anlatamayacağımı, kendimi ifade edemeyeceğimi düşünüyorum. Bunlardan yüzlerce var bende arkadaşlar. Ben bunların hepsinden de bakarım. Ama benim derdim şu hiç kimsede olmayan çok eski kırk yıllık tarot destemi sizlerle onların efsununu, onların enerjisini paylaşmak için birlikte olmaktı. Evet, e, sanırım kendimi ifade edebildim. Hani o çok bilmişler var ya, hani başka desten yok mu, başka şey. Onlar çok arzu ediyorlarsa bu destelerden hediye de edebilirim. Evet. Şimdi arkadaşlar artık gelelim sadede. Sanırım açıklamayı yaptım ve çok rica ediyorum. Yorum şuradan başlayan diyen yazan olursa da silip engelleyeceğim. Özellikle bu videoda. Şunu baştan izleyin. Beni bir derdimi anlayın. Çünkü ben biliyorsunuz sizlerle paylaşıyorum. Sevincimi de, kederimi de, derdimi de, kızgınlığımı da, öfkemi de. Yani bakın yapmayın arkadaşlar. Ben size burada zamanımdan veriyorum. Ee, yeri geliyor o kadar yorgun oluyorum. Yemek yemediğimi biliyorum. Çocuğumla ilgilenin. Benim de delikanlı bir oğlum var yani. Ben çocuğumla yeri geliyor zaman geçiremiyorum. Sadece seanslarımdan sonra aman diyorum hadi YouTube takipçilerimi de boş bırakmayayım. Onların da gönlü olsun diye sizler için geliyorum arkadaşlar. Ondan sonra da yani bunlar kolay şeyler değil. Tek benim için demiyorum. Bütün YouTuber diğer e, gerçekten emek veren arkadaşlarımın gerçekten e, zahmetle bu işi yaptığına inanın. Hani ben çok profesyonelce yapmadığım halde e, yoruluyorum. Bir de onlar daha böyle profesyonel işte montajda şunu bunu falan uğraşıyorlar. Yani evet arkadaşlar, umarım e, Sürçülisan ettiysem affola. Ee, dediğim gibi sözüm meclisten dışarı, almak isteyenler zannederim aldı mesajımı. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için diyerek. Evet, o şöyle benim sinirlendiğim, öfkelendiğim enerjiyi şöyle bir iteliyorum ve ne yapıyorum? Evet arkadaşlar, uzun zamandır deste seç yapmamıştım. Deste seç yapacağım. Ve bu akşamki konumuz arkadaşlar, bu akşamki konumuz aklımdaki kişinin benimle ilgili yapmak istediği ne var? Yani bundan sonra benimle ilgili atacağı adım, atacağı hamle, pardon yapacağı hamle ne olacak diyeceğiz. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi bütünün en yüksek hayrına şifa olsun diyorum. Ve kartlarımı bir kere önce kesip şöyle bir sizlerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın lütfen, rezone olun. Önce bütünden başlıyorum arkadaşlar. Sonra destelere böleceğim. E, bu, bu da benim tarzım ve tavrım. Önce bütüne enerjinizi yüklemenizi istiyorum. Kendinizi, o, o size nasıl adım atacak, hamlesi nasıl olacak diye niyetlendiğiniz kişiyi düşünün lütfen. E, bütüne kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Ee, eğer ki bireysel ya da kişisel seans almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Evet ve Tarot'un Atre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabında takip edebilirsiniz. Bu diğer tarot destelerinden yaptığım günün, günlük postlarım var, yorumlarım var. Onları da oradan takip edebilirsiniz. Canlı yayınlarımız da oluyor ayrıca. Evet arkadaşlar, umarım şöyle bir e, güzel enerjinizi gönderdiniz, rezone oldunuz, odaklandınız. Ne yapıyorum? Her zaman olduğu gibi ben kart seçmeden direkt keserek şöyle enerjisini bozmadan e, şöyle alıyorum ve üç deste yapmak istiyorum. Ay bunu niyeyse bölemedim ben. Aa bak, bu da bir, çok enteresan oldu bak. Birilerinin kafası karıştı. Birilerinin kafası karıştı. <laughs> Arkadaşlar yapmayın. Heh. Şimdi evet, üç deste yaptım arkadaşlar. Aklımdaki kişinin benimle ilgisi hamlesi ne olacak ya da bundan sonra bana karşı atacağı adım ne olacak diye sorduk. Şimdi önce biliyorsunuz ben objelere bayılıyorum. Evet. Ve hemen ve tabii ki hayvanları çok seviyorum. Özellikle de kedileri diyorum. İlk objemiz ne olsun? Şöyle bir pisi pisicik olsun. Bir kedi objemiz var. İkinci objemiz güzel, asil bir hayvan. At. Evet. İkinci objemiz de at olsun.
Şimdi <laughs> atı görünce de şey geldi. Neydi? İt, at gibi giden it gibi gelir derler ya. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Üçüncüsü de köpek olsun. Minnoş bir havhavımız var. Şimdi arkadaşlar aklımdaki kişinin bundan sonra bana karşı atacağı adım, hamlesi ne olacak sorusuna cevap arıyoruz. Bir pisicik objemiz var, bir at objemiz var, bir de havhavımız var, köpek objemiz var. Kedi, köpek ve at. Hangisi size yakın geliyorsa, hangisi <laughs> artık aklınızdaki kişiyi çağrıştırıyorsa diyeceğim ama biraz ağır olacak ne demeyeyim. Neyse tabii bu önümdeki objeler için mi onun için mi bilemedim, böyle bir kaldım. Kötü bir şey de demek istemiyorum. E, akrep yeni ayı neler yaptın sen böyle diye. Evet arkadaşlar, e, objelere odaklanın. Hangisi içinize siniyorsa onu bir seçin. Ben hemen kedi objesiyle başlamak istiyorum. Birinci deste diyelim ona. Evet, kedi objemizle başlıyorum arkadaşlar. Kedi objesini seçen izleyenlerim ve danışanlarım. Şöyle güzel enerjilerimi de gönderiyorum. Bakalım bakalım. Aklınızdaki kişinin bundan sonra sizinle ilgili hamlesi ya da yapmak istedikleri ne imiş? Bir bakalım bakalım. Tabi burada ilişkinizle ilgili bilgiler vereceğim önce. Hani bu ilişki ne boyutta, ne olmuş, ne bitmiş, her zaman olduğu gibi zamanını da vererek. Evet. Şimdi arkadaşlar bir kere e, ilişkinizle ilgili vereceğim zaman dilimi dörtlü bir zaman dilimi. Yani e, geçtiğimiz dört yıl içi, sekiz yıl içi gibi, yani geri geri gidebilirsiniz. dört ve dördün katları olarak düşünün. Ve içindeki bir zaman diliminden beri olan bir ilişki. Yani dört var içinde. dört yıl içi, dört ay içi, dördüncü ay, ayın dördü, on dört, yirmi dördü gibi gibi gibi. Bu zamanları da özellikle her defasında veriyorum. Çünkü ilk defa izleyen, ilk defa videolarıma denk gelen biri ya da birileri olabilir diyerek yapıyorum. Tabii ki sürekli izleyicilerim zaten Allah razı olsun hepsi artık biliyor benim zaman dilimlerimi. Şimdi arkadaşlar dörtlü bir zaman diliminden beri hayatınızda olan bir ilişkiye niyetlemişsiniz. Kedi destesini seçenler. Ve beşli bir zamandan beri de e, ilişkinizde sanki birbirinizi savurup atmışsınız. Ama ve lakin bir o kadar da takıntılı ve saplantılı bir ilişki olarak gösteriliyor bana. Yani her iki tarafta birbirine son derece takıntılı.
Ee, ama ve lakin araya giren hainlikler, ihanetler ve araya giren üçüncü kişiler ve düşmanlar. Şimdi sizin dengelerinizin bozulmasındaki en büyük etken olmuş. Aklınızdaki o niyetlediğiniz kişiyle ilgili acayip gözyaşı dökmüşsünüz. Öyle böyle değil. Hem de en yakın onlu zaman. İşte on saat içi, on gün içi, onlu bir saat gibi onlu bir zaman diliminde de gerçekten çok gözyaşı dökmüşsünüz ve büyük yıkımlara uğramışsınız. Hayal kırıklıkları, yıkımlar, üzüntüler, maddi manevi kayıplar. Yani gerçekten sizi üzen, yıpratan bir ilişki olarak gösteriliyor bana buradaki kişi. Şimdi aklınızdaki kişinin hatta sizinle mesafesi de var. Şimdi kedi destesini seçenler. Aklınızda o niyetlediğiniz kişinin şu an sizinle aranızda şehir ya da ülke mesafesi var arkadaşlar. Ama ve lakin o aklınızdaki kişinin size olan karşı düşündüğü hamle ne biliyor musunuz? Size doğru bir adım atmayı istiyor. Bakın, sizi bir kere kafasında belirlemiş. Yani o adım atmayı kafasında belirlemiş. Şöyle göstereyim net bir şekilde. Ama ve lakin şu an sa- sabit, stabil. Bu arada e, figür eril figürü olabilir. Eğer e, eril enerjiyseniz bunu dişil olarak düşünün. Yani o yüzden dolayı hani eril de olabilirsiniz, dişil de olabilirsiniz diyorum ya bazen. O yüzden e, siz kendinize göre, karşınızdakine göre düşünebilirsiniz bu kişiyi. Şimdi e, bir kere e, aranızda dediğim gibi şehir ya da ülke ya da e, mesafe, hani belki aynı şehirdesinizdir, uzaksınızdır ama arada gerçekten bir mesafe var kesinlikle ve kesinlikle. Şimdi o aklınızdaki kişi size bir adım atmak istiyor. Hatta size gelip sizinle ciddi bir konuşma yapmayı da düşünüyor. Ama ve lakin şu an stabil. Sadece şu an kafasında bunu belirlemiş, harekete geçemiyor arkadaşlar. Zira harekete geçememesinin en büyük sebebi sizinle bağlantılı, hala aklında ve kalbinde bitiremediği bir bağ var ama ve lakin ikilemleri de var. Çünkü bu ikilemler kendisiyle bağlantılı özgüven eksikliğinden. Güvensizlikleri var, korkuları var. Çünkü aranızı iyi yapayım derken daha kötüye gitmesinden endişeleri var arkadaşlar. Hani belki siz, siz bile inanamıyorsunuz bu söylediğime ama ve lakin gerçekten kartlarıma göre durum vaziyet böyle. Yani e, aklınızdaki kişi bu destede, e, ilişkinizde bu vaziyetten gelen bir ilişki, e, tekrar aranıza bir sıcaklık, bir yakınlaşma, hatta sizi ikna etmek adına adım atmak istiyor ama ve lakin şu an stabil, harekete geçemiyor. Çünkü güvensizlikleri var, korkuları var, zaten ki arada mesafe var.
Bir de eğer ki yine maddi bağlantısı olanlar, şimdi bakın burada senaryonuza göre alın diyorum. Hani hayatınızdaki duruma, olaya göre alın. Eğer ki aranızda bir para bağlantısı da olmuş ise ya da bir para alışverişi, hani ben geldiğimde yine bir parayla mı ilgili geldi ya da para mı ister, parayla bağlantılı mı bana adım attı düşünceleri içerisine gireceğinizden de çekinceleri var gibi gösteriliyor arkadaşlar. Ama ve lakin şunu bilin ki şu an bu kişi etrafında inandığı, güvendiği, belki kendi adını vererek, belki başka birileriymiş gibi, hani akıl fikir almak adına bazen öyle yaparız ya. Ay bir arkadaşımın başına böyle böyle bir şey geldi, ne yapsın? Halbuki kendisidir o gibi e, akıl fikir aldığını, yani nasıl davranması gerektiği konusunda da e, birilerine bir şeyler danıştığını da e, iddia edebilirim. Gerçekten bunu yapıyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi adım atmak istiyor ama ve lakin şu an, yani bundan sonra size yapacağı hamle bu. Ama ve lakin dediğim gibi güvensizlik ve korkuları var imiş. Evet. Şimdi gelelim hangi destemize? Evet, asil hayvana. Çok da severim gerçekten, muhteşem hayvanlar, atlar. Evet. At destesini seçen izleyicilerim, bakalım şöyle güzel enerjimi gönderiyorum. Sizler için bakalım nasıl cevap. <laughs> Yetersiz bakiye geldi bu desteği seçenler. Aman Allah'ım. Evet. Yeteneksiz kahraman aynı zamanda her iki anlamı var onun da. Yani her iki ismi var daha doğrusu, anlam demeyeyim de ismi var. Tabii ki anlamlar sağına soluna, e, yanına işte e, şöyle aşağı yukarı gelen kartlara göre de değişiyor artık, biliyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canlarım, ciğerlerim, <laughs> evet, at destesini seçenler. Nasıl bir aşk varmış aranızda arkadaşlar. Şimdi aşk gelince ben biliyorsunuz e, aşk gelince neydi, bir şey çekilir aradan diye böyle şarkılar vardı. Hiç de beceremem öyle şeyleri ya. Neyse işte aşk varmış arkadaşlar aranızda. Güzel de bir aşk varmış ama maalesef o aklınızdaki kişinin o yeteneksiz kahramanlığı, yetersiz bakiyeliği sizi mahvetmiş. Yani sizi mutsuz etmiş arkadaşlar. Gerçekten mutsuz etmiş. Ee, şu anda e, şöyle söyleyebilirim. Yine ilişkinizle e, bağlantılı konuşacağım. Geçtiğimiz beş yıl, on yıl, on beş yıl gibi, yani bu zaman dilimi içerisinde işte yedi sekiz yıl olur, üç dört yıl olur, neyse. Böyle bir zaman diliminin içerisinden beri süregelen bir ilişki ya da bu ay da olabilir, gün de olabilir, hafta da olabilir artık, yani biliyorsunuz siz zamanları.
Böyle bir zaman diliminden beri gelen bir ilişki olarak verildi bana. Şimdi bu ilişkide de çok o, onlu zaman söyleyeceğim. Onlu bir zamandan beri bir mutsuzluk var arkadaşlar. Sıkıcı durumlarda kalınmış, mutsuz olmuş. Her iki tarafta mutsuz olmuş. Şanssızlıklar yaşamışsınız. Zira bakın her iki tarafında sanki bu ilişkide tutunduğu bütün dallar kurumuş, bir verimsizlik var, bir kısırlık var ya da bir kısır döngü var. Ve yine her iki taraf için konuşuyorum. Bakın arkadaşlar şimdi burada tek taraflı bir şey yok. Her iki tarafta da var sıkıntılar. Çünkü aşk kartı var. Şimdi aşk olduğu için sizin o niyetlediğiniz kişi de sizi seviyor. Aşk var her iki tarafta. Ama ve lakin her iki tarafında elini kolunu bağlayan, çaresiz kaldığı, bir türlü işin içinden çıkamadığı durumlar mevzu bahis. Hani bu belki bir mahkeme de olabilir. Bakın bir mahkeme hani belki bir evlilik sonlandırmadır, belki bir cezadır, başka bir şeydir. Hani artık yine siz hayatınızdaki senaryoya göre burada alın. Çünkü çok da mücadele verilmiş. Bakın burada ilişkiyle bağlantılı mücadele verilmiş, savaş verilmiş, kıskançlıklar girmiş araya, hırs girmiş, öfke girmiş, iki yüzlü davranışlar olmuş gibi gibi gibi. Yani burada gerçekten e, her iki taraf için de e, sıkıntılı bir durum mevcut da. Bu yüzden dolayı o niyetlediğiniz kişi hani size e, belki bir mesafe koymak zorunda kaldı. Aslında belki de bunu sizin iyiliğiniz için yaptı. Belki de kendi iyiliği için yaptı. Ya da her ikinizin iyiliği için, artık öyle söyleyeyim. Ama ve lakin şimdi ilk defa şaşıracaksınız ama bakın yetersiz bakiye niye burada çok önemli biliyor musunuz? Aslında burada hani bu mesafeyi koysa bile yetersiz bakiye, yani yeteneksiz kahraman bunu yapmaya çalışsa da beceremiyor arkadaşlar. O aklınızdaki kişi tekrar size yakınlaşmak istiyor. Tekrar sizi kazanmak istiyor. Yani burada evet bakın ilk defa sizi bu kadar sevindirecek bir şey. Yeteneksiz kahraman çok büyük rol oynuyor. Yani sizden uzak kalarak ya da size böyle işte e, tavır yaparak, işte kızdırarak, öfkelendirerek belki de e, yeteneksiz kahramanlığını sergiliyor. Yani bir kahramanlık yapıyor ama beceriksiz. Bunu da beceremiyor. Eline yüzüne bulaştırmış. Niye? Çünkü mutsuz, mutsuz, mutsuz. Evet. Ay ne güzel, mutsuz, mutsuz. <laughs> Evet, tabii canım, yani bu, bu şimdi hakikaten burada e, her iki taraf için de şanssızlıklar söz konusu. E, her iki taraf da birbirine karşı tedbirli ve dikkatli davranıyor ya da davranmak zorundaymış. Ama ve lakin ay güzel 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 haber. Sürpriz mutluluklara hazır olun. Sürprizler var gördüğünüz gibi. Yani e, aklınızdaki kişinin e, bir kere size karşı e, sizi çok şaşırtacak, sizi çok mutlu edecek sürpriz hamleleri var arkadaşlar. Evet, kafasında sizinle ilgili gerçekten planları var, yapmak istedikleri var. Ama ve lakin şu an onun ilk hedefi, ilk düşündüğü şu e, her ikinizi de bağlayan e, sıkıcı durumlardan ya da sıkıcı olaylardan ya da sıkıcı konuşmalardan bir sıyrılayım, çıkayım, bir rahatlayayım, ondan sonra da böyle aslanlar gibi karşısına geçeyim düşüncesi içerisinde. Evet, güzel, bu destemiz de güzel geldi. Hadi bakalım darısı köpek destemizin başına bakalım. Köpek destemizden nasıl cevaplar gelecekmiş, bir de onu dinleyelim bakalım. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar deste seç e, yapamıyorum, çok kafam karışıyor işte e, diyenler için en başta söylemeyi unuttum şu kart davasından. Arkadaşlar hepsini dinleyin. Hepsinden üç desteği de dinleyin. Ee, böyle hangisi böyle size cazip geliyorsa onu kabul edin ya da her desteden size ait olduğuna inandığınız kısımları çekin alın. Yani bu kadar basit. Evet bak köpek. Evet hav hav. Evet bakalım hav hav köpek destemizi seçenler. Aklınızdaki kişi bakalım sizinle ilgili nasıl bir hamlede bulunacak ya da ne yapmayı düşünüyormuş bakalım. Aklında neler neler varmış. Oo, şimdi bu destedekiler bayağı bir sıkıntılı arkadaşlar bak. Hadi sizi şimdi baştan bir üzeceğim ama e, üzülmeyin, hemen ağlamayın yani. Bak hemen ağlayıp üzülmeyin, hemen strese girmeyin. E, yine en son söyleyeceğimi en başta söylettireceksiniz bana. Yani sizde de var, sizde de bir görüşme gelmesi var ama önce ben bir mazinizle başlayayım bakayım sizin mazinizde ne varmış. Bir kere bu ilişki, bu desteği seçen kişiler artık ilişki olur, başka bir şey olur. altı yıl ya da işte bu zaman dilimi içerisinden beri, yani altılı bir zaman dilimi içerisinden beri hayatınızda olan bir kişiye niyetlemişsiniz. İşte altı yıl, altı ay, altı hafta, altı gün, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı neyse artık ya da altılı bir saat diliminden beri hayatınızda olan bir kişiymiş ki bu kişiyle de e, yedili bir zaman aralığı içerisinde sıkıntılı bir vedalaşma, sanki bir mecburi ayrılık, ya siz onu bırakıp gitmişsiniz ya o sizi bırakmış gitmiş, araya engeller koymuşsunuz işte, ya siz onu engellemişsiniz ya o sizi engellemiş.
Ama ve lakin e, gerçekten zor durumda kal- kalınan, zorluk yaşanan, dedikodulardan da biraz imtina edilen ya da korkulan bir ilişki olarak gösteriliyor burada bana. Hatta e, yine üçüncü kişilerle bağlantılı ama eril ama dişil ama e, erilin tarafından birileri ama dişilin tarafından birilerinden kaynaklı tartışma ve münakaşaların çokça yaşandığı ve hatta e, kötü enerjilere bile belki de maruz kalınan bir ilişki olarak verildi burada bana bu deste. Şimdi bir kere e, aklınızdaki kişi, o niyetlediğiniz kişinin hamlesinde size gelmek var. Tamam, gelecek ama ve lakin sıkıntıyla gelebilir. Bir kere size anlaşmak için gelebilir. Bazı engelleri aradan kaldırabilmek adına gelebilir ve yalanlarla gelebilir. Yani e, şimdi burada siz hani büyük hayaller kurarken zor durumda kalabilirsiniz. Yani onun gelişi ya da onun hamlesi sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Hani siz yeni bir başlangıç hayal ediyorsunuzdur ama o tamamen bitirmek için gelir. Ya da işte ne bileyim eşinizdir, barışacak diye hayal eder beklersiniz, o sizi mahkemeye ikna etmek için gelir gibi gibi gibi. Ama ve lakin burada şimdi o yalanlarla gelecek ya, biraz sizi e, şey yapacak ya, hani e, sıkıştıracak ya da böyle acele ettirecek, öyle diyeyim. Şimdi burada sizin tavrınız ve tarzınız çok önemli arkadaşlar. Eğer ki siz acele karar vermeden, ani çıkışlar yapmadan, öfkenize hakim olarak duygularınızı zapt edebilirseniz, eğer o duygularınıza tutunup hani hayır ben yani o duruşunuzu, o gücünüzü kaybetmezseniz aslında görünenin arkasında başka bir şeyler olduğunu göreceksiniz. Yani size böyle gelecek ama ve lakin böyle gelmesinin altında başka sebepler olduğunu ya da başka kişi ya da kişiler olduğunu öğreneceksiniz. O yüzden lütfen bakın, ne dedim, gelecek ama sizin istediğiniz gibi değil. Ama işte görünenin arkasında görünmeyen bir şeyler var. Ya o yüzden bak dinlerken bile ne yaptınız ilk etapta, tamam işte öyle o ama değil işte. O yüzden arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Siz zaten gelişinde huzursuz olabilirsiniz. Huzursuz konuşmalar, huzursuz yazışmalar, ağız tartışmaları ya da münakaşalar yaşayabilirsiniz. Çünkü şu an aklınızdaki kişinin hamlesinde böyle bir gelme var, böyle bir geliş var. Ama ve lakin bir daha diyorum, burada sizin tavrınız, tarzınız çok önemli. Ne kadar sükunetle kalırsanız, ne kadar sakin olursanız bu durumda kazançlı çıkan siz olacaksınız. Bir de bakmışsınız ki kaybettiğinizi zannettiğiniz bir savaşı kazanmışsınız. Umarım beni anladınız. Evet, her şey e, bütünün hayrına en yüksek şifayla olsun diyorum.
Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, dertlerime ortak olduğunuz için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben ve özel melek kartlarım sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.